Bugün sizin için özel bir kaynağa yakından bakıyoruz. Muhammed Kurtcephe'nin Onunla Yirmi Gün eseri. Bu kitap bildiğimiz siyer anlatılarından biraz farklı. Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ın o ilk ve son haccı yani veda haccını ele alıyor. Ama nasıl? Medine'den yola çıkışından Mekke'ye vedasına kadar geçen o yirmi günü neredeyse an be an takip ediyor. Hayatının son yüz altı gününe denk gelen bir dönem bu.
Evet, kaynak gerçekten çok detaylı. Şöyle ki yazar yolculuğun her gününü veriyor. Hicri miladi takvimler, gidilen mesafe, konaklanan yerler, hatta o günün peygamberimizin dünyadaki kaçıncı son günü olduğu bilgisi bile var. Biz de şimdi bu yoğun bilgiden en çarpıcı noktaları sizin için damıtmaya çalışacağız.
Aynen öyle. Bu kutsal yirmi günlük yolculuktan öne çıkan anları, mesajları özetleyelim diyoruz. Hazırsanız bu özel incelemeye başlayalım. Her şey Medine'den yola çıkışla başlıyor, değil mi? Öğle namazından sonra kalabalık bir kafileyle.
Evet, Hicretin onuncu yılı Zilkade ayının yirmi altısı. Büyük bir heyecan var tabii.
Sonra Zülhüleyfe'de o ilahi emirle hem hac hem umreye birlikte niyet ediyor, kıran haccı yani.
Aynen. Ve on binlerce insan katılıyor bu yolculuğa. Peygamberimiz de onlara hac ibadetini benden öğrenin diyor. Bu çok önemli bir nokta.
İhrama giriliyor, o bildiğimiz telbiye sesleri. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, göğe yükseliyor.
Bu başlangıç aslında haccın nasıl yapılacağının canlı bir dersi niteliğinde. Kaynakta bu çok güzel anlatılıyor. Peygamberimizin Kabe'ye olan o özlemi, bu son hacca verdiği önem, katılımın büyüklüğünden de belli zaten. Bir de ihram yasakları var tabii. Hani dikişli elbise giymemek, koku sürmemek, avlanmamak gibi. Bunların hepsi o süreçte uygulamalı öğretiliyor.
Ama yolculuk sadece ibadet değil, değil mi? Çok insani anlar da var. Mesela kaynakta geçen o beşinci gün olayı, Ebu Bekir'in hizmetlisi deveyi kaybediyor, içinde peygamberimizin azığı da var. Ebu Bekir'in o endişesi.
Evet evet hatırlıyorum o kısmı. Peygamberimizin tebessümle onu sakinleştirmesi ve sonra devenin bulunması çok hoş bir detay. Bu olay yani topluluğun birbirine desteğini ve peygamberimizin o sakin liderliğini gösteriyor aslında.
Bir başka etkileyici an da altıncı gün Evva'da yaşanıyor. Annesi Amine'nin kabrini ziyaret ediyor.
Hı hı. Yıllar önce vefat etmiş annesinin kabri başında ağlaması. Bu da onun peygamberlik görevinin yanındaki o beşeri yönünü, vefasını gösteriyor. Kaynak bunu özellikle vurguluyor.
Bir de şey var, yol boyunca geçtiği yerlerde önceki peygamberleri anması, Revha Vadisi için cennet vadilerindendir diyor mesela.
Evet, Musa ve Yunus peygamberlerin de buralardan hac niyetiyle geçtiğini anlatması sanki böyle zaman içinde bir yolculuk hissi veriyor, değil mi? Tarihi bir derinlik katıyor.
Ve nihayet onuncu gün Mekke'ye varılıyor, Zilhicce'nin beşi.
O an Kabe'yi görünce dua etmesi.
Sonra Hacerül Esved'e dokunup tavafa başlaması. Kitapta o detaylar da var. İlk üç turda daha hızlı, çalımlı girmesi yani remel, sağ omzunu açması, ızdıba.
Bunlar hep uygulamalı dersler aslında. Ardından Makamı İbrahim'de namaz kılıyor, sonra Safa ile Merve arasında sa'i yapıyor.
Tabii her ritüelin bir anlamı var ve bunları bizzat yaparak öğretiyor. Kaynakta bir de şu nokta önemli. Yanında kurbanlık getirmeyenlere haccı umreye çevirip ihramdan çıkmalarını söylüyor. Yani temettü haccı kolaylığı ve bunun kıyamete kadar geçerli olacağını belirtiyor. Bu da önemli bir fıkhi açılım o anda. Ve geldik belki de yolculuğun zirvesine. on dördüncü gün Arafe günü. Arafat, veda hutbesi. Evet, on binlerce insana o meşhur devesi Kasva'nın üzerinden sesleniyor.
Kitaptaki ifadeyle, sözlerimi iyi dinleyiniz, vallahi bilmiyorum, belki de şu durduğum yerde bu yılımdan sonra sizinle bir daha buluşamayacağım diye başlıyor. İnsanın tüyleri diken diken oluyor.
Kesinlikle. Hutbenin içeriği de çok evrensel. Canların, malların kutsallığı vurgulanıyor, cahiliye adetleri özellikle kan davaları ve faiz kaldırılıyor, temel İslami görevler, namaz, oruç, zekat, hac tekrar hatırlatılıyor.
Sonunda da o meşhur sorusu, tebliğ ettim mi diye soruyor ve Allah'ı şahit tutuyor. Mesajın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bu.
Bir de kaynakta ilginç bir detay var. Gür sesli Rebiya bin Ümeyye hutbeyi bölüm bölüm tekrarlıyor ki kalabalığın en arkasındakiler bile duysun. O günkü iletişim imkanları açısından enteresan bir ayrıntı.
İşte Muhammed Kurtcephe'nin Onunla yirmi Gün eserinden süzülen bazı önemli anlar, bazı öğretiler. Bu eser sadece bir yolculuk günlüğü değil anlaşılan.
Değil tabi, Veda Haccı'nın o manevi atmosferini, öğretilerini, Peygamberimizin insanlarla ilişkisini çok yakından hissetmemizi sağlıyor.
Gerçekten de bu yirmi gün İslam tarihinde ve hac ibadetinin uygulanışında bir dönüm noktası olmuş.
Kesinlikle yazarın sunduğu o günlük detaylar, mesafeler, konaklama yerleri, bunlar bu tarihi anlara adeta bir pencere açıyor. O günleri daha somut hale getiriyor.
Yazar eserde Peygamberimizin geçtiği yerleri, konakladığı noktaları haritalarla, hatta dijital verilerle de sunmuş. Peki o adımları, o durakları bugün zihnimizde canlandırmak ya da imkan varsa fiziksel olarak takip etmek, acaba bize bu yolculuğun anlamı hakkında ne gibi farklı kapılar açabilir? Bu da belki üzerinde düşüneceğimiz bir soru olur.